Kur'an'ı abdestsiz tutmayan biz, Kur'an'ı abdestsiz tutmayan biz değil ki böyle yere koymak. Başımızın bel üstünde tutuyoruz bunu ama faiz yiyen Müslümanlar o ayeti ayaklarının altında çiğniyorlar. Peygambere savaş açıyorlar. Zekatını vermeyen Müslümanlar zekat ayetlerini ayaklarının altında çiğniyorlar, basıyorlar. Burada biri ayetin üstüne basıyor desek Kur'an'ı yakıyorlar bazen kafirler, öfkeleniyoruz. Sen de aynısını yapıyorsun. Allah'ın kanununu çiğnediğinde bil ki Kur'an'ı ayaklarının altına aldın demektir. İçki içtiğin gün, Ramazan orucunu tutmadığın gün keyfi olarak bil ki Kur'an'ı ayaklarınla çiğnedin demektir. Beş vakit namaz kılmıyorsan bil ki namaz ayetlerini, peygamberin hadisi şeriflerini ayaklarının altında çiğnedin demektir. Bunların yarın hesabı olmayacak mı?